Merhabalar, selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Beni sorarsanız ben çok şükür iyiyim, elhamdülillah. Allah bundan geri koymasın. Arkadaşlar bugün şöyle şunu şöyle çevireyim biraz da. Heh, şöyle tam dik dursun. Ayarlamasını bazen yapamıyorum. Yerinden de oynuyor. Bugün arkadaşlar akşam yemeği yapacağız. Temizliğimizi, işimizi bitirdik çok şükür. Bitti. Mustafa da dışarıları süpürüyor şimdi. Misafirimiz vardı. Hemen bir poğaça yapıverdik. Tabii ki kendilerini göstermediler. Onun için onlara bir şey diyemedik. Arkadaşlar bugün toga çok canım istedi. Dün annemle konuştum. Annem dedi ki ne toga buluyorum deyince ben dedim bari biraz ben de toga bulayım. Canım çok istedi. Togayı bilen bilir belki, herkesin yöresine göre farklı olur. Bizim yörede normaldeki kayınvalidemgilin mesela şeyine göre ıspanak koyuyorlar. Şey koyuyorlar, ne onun adı?
Kabak koyan da var.
Kabak koyan var. Ee, ben sadece öyle seviyorum. Annem de eskiden nohut koyuyordu. Kızım dedi nohut koymasan da olur. İlla nohut koyacağım diye bir şey yok dedi. Nohut koymadım, böyle kendiliğinden sade dövmeyle yaptım.
Ay yedi mi?
Arkadaşlar bugün yemek e, kabak pişireceğim. Konservem burada. üç, e, üç buçuk diyeyim. Şu küçük zaten. Bir sarımsak. Soğanlı doğradım hazır. iki tane patates doğrayacağım ayrıyeten içine. dört tane de kabağım var. Bunları yemeğimizi yapacağız. Şöyle bir bakayım. Ocak gözüküyor mu gözükmüyor mu tam bilmiyorum ama şöyle. Heh. Şu şekilde gözüküyor bari. Yoruldum vallahi, kımıldar halim kalmadı. Ayaklarımın altı sızladı resmen. Şöyle soğanım burada kavrulsun.
Aa. Saat kaç?
Niye?
Koparan var.
Of, ne yapacağım toz koparanla neyine ne işim var Rümeysa?
Güzel ya.
Kabakları yıkadım arkadaşlar. Şöyle dörde bölüyorum. Güzelce şöyle doğruyorum. Aslında bugün tatlı şeyine kedi dili yapacaktım ama misafir gelince kedi dili yetişmez. Beklemesi gerekiyor, donması gerekiyor. Onun için kedi dili burada kaldı. Artık yarın hastaneye bir gidip gelelim de. Yani bu bugün günlerden ne? Pazar değil mi?
Anne yarın abim aç kalacak.
Ne yapacağım?
Aç kalacak.
Niye?
Yaparlar aslında ya.
Gelir Seher o zamana kadar.
Valla pazartesi kalp için gideceğiz. Salı günü, aman pazartesi e, şeyi için gideceğiz. Bu nefes borusu var ya, onun için gideceğiz.
Göğüs hastanesi.
Nefes borusunda bir şey varmış, kitle gözüküyor. Onun için gideceğiz. Randevu aldık. Salı günü de tekrar kalp için gideceğiz. Özele gittik kalp için ama e, bizim bir tanıdık dedi, abla dedi yine de bir devlet hastanesindeki doktora görükün, hani bir doktorla kalmayın. Farklı doktorlara gözükün diye söyledi. Biz de bakacağız artık. Kısmetimize ne olur bilmiyorum. Film çekilir, yine kan tahlili yapılır. Zaten yarın fırsat bulabilirsem e, şey için, göğüs için e, video çekerim, açıklamasını yaparım. Hani eğer M R çekip de on beş gün sonra atmazsa tabii ki bilmiyorum. Ama bizim tanıdığım bir kızı var. O da diyor ki ne? Önceliğiniz diyor kalp diyor. Abinin diyor kriz geçirme riski yüksek diyor. Onun için e, bir şey e, hastanedeki bize verilen tahlillerin sonuçlarına baktı. Kendisi doktormuş. Resmini çektik, WhatsApp'tan attık. E, dedi ki ne? Abi dedi kriz geçirme risk, riskin yüksek dedi. Zaten o gün o sırada şey olmuş hani kriz geçirmiş zaten, doktor söyledi. Özele gittiğimiz doktor söyledi. Dedi çarpıntım çok dedi. İki damar dedi tıkalı dedi. Anjiyo olman gerekiyor dedi. Anjiyo da burada olmuyormuş. Şeyde oluyormuş. Adana'da oluyormuş. Adana'ya gitmemiz gerekiyor. Artık kaç gün sürer bilmiyorum. Genelde benim annemin ilk anjiyosunda mesela bir gün sürdü. Bir gün önceden gitti. Yoğun bakımda yattı. Ee, şey yaptılar. Ondan sonra ertesi günü şey aldılar. Ee, anjiyo aldılar. Anjiyo yapıldı. Ondan sonrasında da ertesi günü de, bir gün de öyle anjiyoyla yattı. Bir gece yani. Ertesi günü sabah mesela çıkışını verdiler. İki gün yatmış oldu toplam yani. Ama şeyde ne onun adı? İkinci anjiyosunda annemin ikinci anjiyosunda e, beş gün mü ne yattı? Beş gün mü altı gün mü yattı? Hele bilmem neyi vardı da onun için yüksek şey oldu. Şimdi artık nasıl olur bilmiyorum.
İnşallah anjiyoya gerek kalmaz.
Babanki mi? Annemin üçüncü anjiyosunu kolundan yaptılar. Çok şükür. İyi de işte kolum çok ağrıyor diyor.
Komşumuz da vallahi oğlumu evleniyormuş. Ne oluyormuş herhalde. Düğün yapıyorlar kendi kendileri. Teyple yapıyorlar, bilmiyorum artık. Ses gelirse kusura bakmayın.
Ses fazla gelmiyor ki.
Hı?
Fazla gelmiyor. Ama videoda duyulursa biraz.
He, normalde bazen öyle şeyler oluyor ki ne? O, o, o şeyi çok algılıyor mesela videoda. Sanki çekicisi var gibi çekiyor onu. Vallahi bizim burada patatesi seçerek alamıyor. Anca şu kadar patates istiyorum diyor. Pazarcı tartıyor veriyor. Onun içinde çürük mü çarık mı ben bilmiyorum. Eve getirince yerken o belli oluyor zaten.
Aa anne.
Hı.
Yarın kızartma yapsana.
Hele ben bir hastaneden geleyim de kızartma kolay yapılır. Şunu yıkama hele.
Bilmem. İçimde gider.
Burada yapsana. Buraya git.
Filmi izleyeceğim.
Vallahi çok güzel oldu toğam. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Hakkınızı helal edin.
Keşke öyle bir şey olsa da gelebilseniz.
İyi.
Akşam Veli amcan ne diyor?
Ne diyor?
Uğur Böceği kim diyor. Ben dedim ki ne takipçim dedim. Nerede oturuyor dedi. Ben dedim İstanbul'da oturuyor dedim. Bildiğim kadarıyla dedim. Vallahi dedi adresini bilsem dedi gidip ona teşekkür edeceğim dedi. <laughs>
Niye?
Çok böyle nazik, kibar, mütevazi yorumlar yazıyor diyor. Onun için diyor gidip işte destek olduğun için, şey yaptığın için dedim. İzliyorum diyor ilk başta diyor, bakıyorum diyor, onu görüyorum diyor. Yorumlar okuyormuş ya o.
He.
Onu görüyorum diyor. Bir şey var diyor. Hatice Ünsal var diyor. O kim dedi. Biz dedik vallahi o da şey dedik, Almanya'da oturuyor. Bir de dedi şey var dedi. Kesire diye bir bayan var dedi. O da çok yazıyor dedi. Dedik vallahi onun nerede oturduğunu bilmiyor. Ama o da yaşı var yani.
Ayfer Ersoy var.
He. Vallahi hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çünkü e, yorum olmazsa video ilerlemez. Yorumla video ilerliyor.
Bir de şey şimdi yeni bir şey yeni biri çıktı. Güzgülleri.
He, Güzgüller o da çok yorum yani. Hem sizin kanala hem bizim kanala yapıyor.
Aynen.
İnşallah bu kazana sığar bu. Yıkadıydım ama yine de bir yıkayayım.
Ben kaçar.
Bunu ben bir kere kabakla taze fasulyeyi denedim. Çok güzel oldu. Lezzeti ayrı bir e, lezzeti, yani fasulyeyle kabağın lezzeti birbirine girdi. Çok güzel oldu. Bu kabağı toganın içine de katıyorlar. Burada ıspanakla da yapıyorlar. Valla bazı yerlerde de görüyorum, benim takip ettiğim bir bayan var ama o ne katıyor onun içine bilmiyorum. Bazen durum güncellesi, güncellemesi yaptığı zaman görüyorum. O da bir şey katıyor ama içine yeşil böyle sap e, katıyor ama neyin sapı bilmiyorum. Ben pırasaya benzetiyorum ama pırasa da değil herhalde.
İyi ki bu domatesi de yazdan yapmışım vallahi. Soba yakmıyor artık. Gündüzleri hiç yakmıyor zaten. He. Akşamları o da çok az şöyle içeriği ılıtsa yeter şekilde. Şöyle iki üç tane odun atıyor yeterli. O da içeri ılıdı mı geri, geri zaten şey yapıyor, kesiliyor, yeterli yani. Çok sıcak oluyor. Eşim zaten sıcağa gelemiyor. Onun için sobayı bu aralar yani hemen hemen ben ne kadar oldu? on beş günden beri hemen hemen yakmıyorum. Yani, yani yakmıyorum, gündüzleri yakmıyorum. Müziğin sesi geliyor. Size de gelebilir. Halay çekiyorlar. Kılıçla, kılıç gibi oklava almışlar ellerine, bir şeyler yapıyorlar. Ben görmedim de. Mustafa bakmış kenardan. Tabii bizde müsaade istediler. Şimdi tuz atmadım. Salçanın tuzu var. Şeyin de, konservenin de tuzu var. Onun için tuz atmıyorum. Bir de eşime artık tuzlu fazla yemek yedirmeyeceğim. Ondan sonra onun yemeğini az vereceğim. Akşam kaynım da dedi. Kardeş dedi yemeği kıs biraz dedi. Biraz rejim yaptıracağız ona. Anam adam ne yapsın? Adam da evde pandemiden dolayı bir yere gitti yok yine. Yedi üstünde kalıyor, yedi üstünde kalıyor. Ne yapsın? İster istemez kilo alıyor. Çalışmazsa yiyip oturursan, yiyip oturursan ne olur? İş yok. İş olmayınca ne yapsın adamcağız? Hı. Bu kaynasın arkadaşlar. Böyle. Şu parçamızı şuraya koyalım. Soğamıza tekrar bir bakalım. Oh. Mis gibi. Ağzına layık derler ya. Aynı onun gibi olmuş vallahi. Şöyle sütümüzü de şurada pişirdik. O da soğumaya bıraktım onu. Tencereden boşalttım. Bunu kayn bırakayım artık. O kendi halinde pişsin.
Bunun ağzını da kapatayım. Bu kaynasın. Bunun pişmesine yakında pilavımızı pişirelim arkadaşlar. Pilav da mecbur e, bulgur pilavı pişiririm herhalde. Bu bir kaynasın yemeğimizi. Sonra pilavda görüşelim. Başladınız mı? Arkadaşlar vallahi pilav pişirirken gösteremedim. Maşallah komşularımız coştular. Çok ses geldi, onun için göstermedim pilavı. Olduğu gibi şeye çıkacaktı çünkü. Videoya çıkacaktı. Videoda da o zaman telif geliyor. Çünkü geçenlerde eşim bir yere gittiğinde işte şey yapmışlardı. O zaman İstiklal Marşı okunuyordu. Ee, orada şey yapmıştı mesela. Telif gelmişti.
Çekti mi?
Reklam koyamadık.
Sabah dokuz buçukta işte.
He. Neyse sen bunu ye. Bunu yesin. Abdullah'la ben yiyorum zaten. He. Pilav.
Sen eğilerek geçecek miydin gerçekten?
Ha.
Ne?
Yok, hayatta geçerim. O yana.
Ne? Nereye gideceğim?
Buradayım burada yavrum.
Kumandayı alacak eğilerek geçiyordu sonra durdu.
Sen söylesene kumandayı alacağım diye Allah.
Şey bir yaptı, okeyleyim de. Oy.
Ay şu İngilizce konuşanları hiç sevmiyorum.
Babanıza ekmek bir parça verin, fazla vermeyin.
Hiç yemesin.
Yok, yemeğe az kattım, bir lokma yesin, midem eziliyor diyor. Bir dilim yesin. Mustafa!
Ha.
Don, dondu mu şimdi bu?
Ah, bu sefer de dondu.
Kapat oğlum şunu biraz şöyle.
Televizyon geri gitti yani.
Kırmızı yerden kapatıp açabilirsin.
Olmuyor.
O televizyon kapadı yavrum bak. Ha. Ha tamam şey yap. Nohut attın yavrum.
Hı?
Nohut.
Nohut yapmadım, bir şey katmadım. Nohudum yoktu, bir şey nohudum yoktu, onun için katmadım.
Çok iyi yapmışsın.
Bizim Rümeysa nohutlu yemekleri sevmiyor. Nohut yahnisini sevmiyor. Kuru fasulyeyi sevmiyor.
Bire bak hele baba. Baba.
Bir şey yiyorsun.
Oğlum peçete ver hele şuraya, yağ oldu.
Ana Tolga mı?
Hmm.
Ben de yoğurt sandım.
Bu kadar yoğurdu yiyecek mi?
Yoğurt mu sandın?
Servisçiye bilmem ne diyor ya.
T R T birde bir şey var ya.
Ne oldu ki? Telefonu.
T R T bir gitti.
Nasıl?
Ses var, görüntü yok. Ay oğlum tuzu getiriyor.
Ben yayında bir şey vardı.
Tolga'nın da tuzu yok çünkü. Kesilir diye kapını açma.
Bak.
Ben tuzsuz yiyeyim, siz de tuzsuz yiyin.
Sen tuzsuz ye. Biz tabaklarımızı atarız. Şunu ablanın önüne koy oğlum. Şu yemeğini biraz öne çek.
Oo, çok onlar. Tolga'yı da kabak çok.
Ablalarla beraber ye, bir şey olmaz. Ben de vallahi Tolga'yı çok yiyeceğim. Çünkü bayağıdan beri yemiyorum, özledim.
En son ne zaman yedin?
Hatırlıyor musun dışarıda abim bahçeye bellerken yaptıydım.
En son şey.
Hatta videosunu da çektiydim.
Hiç hatırlamıyorum.
Dışarıda pişirdiydim. Hatta sen iki üç tabak yemiştin. Senin pehrizin vardı.
Ne? İki üç tabak.
He. Anne çok güzel olmuş, bir daha ver. Anne çok güzel olmuş, bir daha ver dediydin de. Yazın.
Hatırladım.
Heh, o zaman işte ablana ver oğlum.
Şimdi ben karıştıramayayım.
Hatta şeyde yapmıştın.
Ecevit ocağında yaptıydım.
He şeyde. Hmm, ekmek.
Dışarıda. He, ekmek sacının üstünde.
He. Hatırladım.
Soğusun bunlar. Yaktın mı oğlum sobayı?
Hmm.
Ay, arkadaşlar yemeğimiz bu kadar. Menümüz de bu kadar. Ben yoruldum vallahi, bu kadar halim kalmadı. Bugün temizlik de yaptım. Misafir de vardı. Ona da poğaça yoğurdum derken yoruldum. Yemeğimiz bu kadar. Bulgur pilavı, salata, kabak, toga. Allah olmayanlara nasip etsin. Allah bulamayanlara nasip etsin. Arkadaşlar bol bol yorum yazarsanız benim için çok iyi. Bu aralar ihtiyacım var. Onun için. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.